Evet sevgili izleyenler, şu anda İstanbul Caddesi üzerinde bulunuyoruz. Deprem zamanı ve hala gazeteci devam eden Hasan Kaya o günleri bize anlatacak. Hasan abi, deprem zamanı şu anda izlediğimiz görüntü hepsi sana ait. O günleri biz senin görüntülerinden izledik, senin görüntülerinden benim eşim kurtardı. O günleri bize bir anlatır mısın? Nasıl çektin, nasıl oldu?
Valiliğin arşivinde yayınladığı görüntüleri görünce o günleri ben de yeniden yaşadım. Yani müthiş bir duygu yoğunluğu yaşadım. Ve o görüntülerin büyük çoğunluğu bana ait. Sonrasında gelen, İstanbul'dan gelen ulusal yayın yapan gazete ve televizyonların muhabirlerinin çektiği görüntüler de var orada ama o ilk andaki görüntüler bana ait. Hiç unutmuyorum. 12 Kasım akşamı bir çay molası verdiğimde haber öncesinde telsizden trafik kazası geçti. Küçükmelen Köprüsü'ne gittim. Kazayı çektim. Sonrasında döndüm geldim haberleri sunmak için. Hazırlığımı yaparken birden sallanmaya başladı bina. Sonrasında malum o ikinci felaket 12 Kasım depremini yaşadık. Çok kötüydü, korkunç bir şeydi. Müthiş bir korku içindeyiz. Sonrasında bir şekilde aşağıya indim İstanbul Caddesi'ne. Yani aşağıya indiğinizde görüntü fluydu. Sonrasında Öne İşhanı var karşıda. Bir yandan İstanbul Caddesi çift yönlüydü. Orta refüjün üzerine çıktım. Yani evimi, çoluk çocuğumu düşünmek aklıma gelmedi o anda. O anda benim gazeteci refleksiyle görüntü almam, tarihe belge bırakmak gibi bir içgüdüyle görüntüleri çekmeye başladım İstanbul Caddesi'nde ama artçılar devam ediyor. Çatır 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 yan taraftaki bina çökmeye başlıyor. Onun sesi geliyor, bir türlü inmedi. O korku var. Biraz geldim Yapı Kredi'nin oraya kadar. Sonra tekrar döndüm. Aydınpınar Caddesi tarafına, evime gideceğim. Aydınpınar Caddesi'ne girdiğimde zaten orası felaketti. Binalardan belki korkuyla kendilerini attılar. Cesetlerin üzerinden atlayarak gittim. Yol üzerinde bağıran, çağıran, binalar yıkılmış, yanıyor, yardım eden yok mu diye bağıranlar ama ben artık gidiyorum. Bir an önce kızımın, ailemin sesini duymaya çalışıyorum. Sonra kızım baba diye bağırınca kızım yaşıyor. Yaşadığını anladım o gün, yani o anda. Sonra bacaklarım beni taşımadı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte helikopterler havada. Sonrasında onların görüntülerini çekerek yeniden Aydınpınar Caddesi'nden İstanbul Caddesi'ne gelip buradan hastaneye kadar gittiğimde hastane bahçesinde depremde hayatını kaybedenlerin cenazeleri çimlerin üzerlerinde getiriyorlar. Yer yok. Hastane binası da hasarlı. Yer yok. Üst üste yığılmış bir vaziyette. Yani o inanılmaz bir şeydi. O kadar çok Acı çektik ki o kadar çok sevdiğimiz insanları kaybettik ki ve 2 kişi, 3 kişi, belki 4 kişiyi zor buldular. Depremde hayatını kaybedenlerin yakınları cenazesini taşıyacak insanlar bulunamadı. Mezarlıkta dozerler yer kazdı, mezar kazdı sıra sıra. İnanılmaz bir acıydı. En son İzmir'de yaşandı. Rabbim bir daha göstermesin. Depremde aramızdan ayrılanlara rahmet diliyorum.
1, 2, 3.
Ben kendim giremiyorsam, çocuğumu oraya sokamıyorsam kimsenin çocuğunun ölümüne sebep olamam diye halen eşyaları içinde Aydınpınar Caddesi'nde, cadde üzerinde dairem bomboş duruyor. Lütfen biraz duyarlı olsunlar. Müteahhitler, binalarını yapanlar deprem yönetmeliğine uygun yapsınlar ve insanlara mezar yapmasınlar. Rabbim hiç kimseye bu tür felaketleri yaşatmasın.